Nereye geldik Ayaz'cığım? Şimdi arabalarla oynayacağız, değil mi? Şimdi arabaların üçünü yan yana koy. Sizler için bir oyun hazırladık çocuklar. Şimdi ben aşağıya ineceğim. Sen onları atacaksın. Bakalım hangisi daha güçlü, hangisi daha hızlı inecek. 1, 2, 3 deyince böyle hepsini birden iktirebilecek misin ama? Hepsini birden iktirebilecek misin? Biraz daha yakınlaştır bence birbirine. Yakınlaştır. Heh. Evet. Evet. Arabalarını da tanıtalım. Bir tane çöp kamyonumuz, itfaiyemiz ve normal kamyonumuz.
Bu da itfaiye bir de İnşaatta çalışan.
Evet. Şimdi 1, 2, 3. Evet, itfaiye hepsini geçti Ayaz. Kamyon da geldi. Ama çöp kamyonu orada kaldı. <laughs> Evet, o da düştü. Şimdi ne yapıyoruz Ayaz'cığım? Şimdi sen bu arabalarını alıp tekrardan yukarı çıkıyorsun, tamam mı? Ben de buraya bir çizgi yapacağım. Bakalım o çizgiye hangisi gelebilecek? Hangisi yarıda kalacak, hangisi gelecek? Hadi bakalım. Şu çöp kamyonunun ver onu. Ver onu ablası. Ayaz, o çöp şeyini bana at. At onu bana. Heh, bunu buraya koyuyorum, tamam mı? Bunu buraya koydum. Bu bizim çizgimiz olacak, tamam mı? Evet, bu bizim çizgimiz. Buraya hangi araban gelirse, buraya hangi araban gelirse o kazanacak. Bir dakika, ben şimdi sana söylüyorum. Evet. Şimdi Ayaz'cığım, bir dakika, biraz daha bence yakına koyalım. Şuraya koyalım. Hı. Şimdi itfaiyeyi at bakalım. Evet, bu çok hızlı geçti bile. Çizgiyi geçti. Şimdi çöp kamyonuna at.
Zaten bu onundu.
Evet. Bu gidemiyor Ayaz. Bu çok yavaş. Değil mi? Allah, Ayaz bunu kendi imkanlarıyla <laughs> takla atarak geldi. Evet, şimdi. Hayır, onu da düzgün atsaydın ya anneciğim. Allah Allah Allah. <laughs>
Şimdi sıra bende.
Hepsi yan düştü. Hadi şimdi sıra sende. Yuvarlan. 1, 2, 3. Evet. <laughs> Yakaladım seni. <laughs> Hadi bir daha koş. <clears throat> Onları sırayla at, sonra da kendin yuvarlan, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi sırayla. Ayaz itfaiye çok hızlı gidiyor biliyor musun? Oo, bu da tersten çok hızlı geldi. En hızlı itfaiyemiş yalnız, bunu anladık. Oo. Evet. Hepsi takla attı yalnız. Çok hızlı attın. Şimdi sıra Ayaz'da. <laughs> Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Yakaladım. <laughs> Evet. Bana bak şimdi, arkadaşlarına el salla. Hoşça kalın de.
Hoşça kalın.